Tam 6 yılı geçik bir sürede çalıştığım şirketimden ayrılıyorum ve kurumsal hayatla vedalaşıyorum. İzlediğiniz bütün vlogları unutun. Bugün çıkışımı imzalamaya gidiyoruz. Biraz akşamdan kalmayayım çünkü uzun zamandır görmediğim arkadaşlarım gelmişti. Çok da iyi oldu aslında. Tabii önce bir tipimi düzeltmem gerekiyor. Ayılmamız lazım. Hayatımın en zor günlerinden biri. Yani bir zamanlar böyle bir gün yaşamayı düşünemezdim bile. Bir süredir bekliyor ve kendimi hazırlıyor olsam da zor geçeceğini düşünüyordum. Burada da yüzüme yansımış zaten <laughs> duşa girmeden önce. Hemen bir kahve yapıp modumu yakalamaya çalışıyorum. Bildiğim bir şey varsa çok şık olacağım.
Hayattaki en kötü günlerinde en şık olacağın haller olacak. Çok moraliniz bozuyor, üzerinize oynanıyor. En şık o gün olacaksınız. Düğüne gider gibi giyineceksiniz.
Siyah gömlek, siyah pantolon, bir de bu çorapları seçtim. Çünkü bugün Matrix'ten çıktığımız gündür dostlar. <laughs> Hazırlıklarımız tamam gibi. Güneş kremimi sürüyorum. Klasik standart her zaman sürüyorum dışarı çıkarken. Sonra da botlarımı giyiyorum.
Korkuyorum Trin.
Ben de öyle. Botlarımı bağlamam bile 10 dakika sürdü.
Ne iş yaptığımı sorarsanız hafta içi kurumsal hatta global bir firmada yönetici rolünde çalışıyorum. Bu yaşamak için yaptığım iş. Hafta sonları ise DJ'yim ve tam zamanlı olarak da bir içerik üreticisiyim. Aslında asıl mesleğim itfaiyecilik ama onu çok uzun bir zaman önce bıraktım ve başka bir videonun konusu. Arkadaşlarımla biraz vakit geçirdikten sonra zaman geliyor. İmza vakti. Hiç tahmin etmediğim kadar güzel bir veda oluyor. Neredeyse tüm sevdiklerim buradalar. Onlar bu işin bana kattığı dostlarım. Sabahtan beri çok sakindim ama şirketteki spor salonumla vedalaşırken gözlerim ilk defa doluyor. Sporumu hep burada yaptığım için çok anım var. Hep birlikte bir yemeğe çıkıyoruz sonra ve hikayeyi burada bitiriyoruz. Aslında yeni bir hikaye başlıyor ve tüm bu sürecimi içerik olarak paylaşmaya karar verdim. Eğer sürecin nasıl gideceğini merak ediyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Son olarak eve geldiğimde yine çok yakın bir arkadaşımın bugün özel çiçeğiyle karşılaşıyorum ve size onunla veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.